Evet, herkese merhaba.
Merhaba Kadir'ciğim.
Ofise gelmiş gibi hissettim kendimi.
Evet.
Ne var canım? Ev sahibimiz bilgisayar masasını da salona koymuş işte.
Puh, Allah seni.
Bence çok güzel.
Harika valla.
İki tane çekyat, bir kitaplık.
Harika mı?
Cam zaten rahat rahat yeğilim yelek silinir.
Sinem salonu görünce şaşıracaktır. Heyecanlı bir yapısı var. E, Afallayacağını düşünüyorum.
Salon çok kirli olmadığı için senin iş yapış tarzın çok önemli.
Evet, pratikliyim.
Yani nasıl başlıyorsun, nereden başlıyorsun? Bunlar çok önemli benim için. Eminim izleyiciler için de önemlidir.
Evet.
Sana baştan söyleyeyim. Yani salona girdin, humburlop değil de hani kademe kademe iş düzeni var ya, ona çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Kadir, önce etrafı toplamak istiyorum.
Tamam.
Sonra halıyı güzelce bir süpürüp artık silip mi artık toplamak istiyorum sonra. Halıyı ortadan kaldırmak istiyorum. Perdeleri hemen makineye göndermek istiyorum.
Okey.
Sonra cama girmek istiyorum. En son duvarı şöyle güzelce bir silip yerinde silip çıkmak istiyorum kapıyla beraber.
Güzel.
Beğendin.
İş planımız gayet iyi.
Yani bu salon gerçekten çok kolay bir salon. Gerçekten çok şanslı arkadaşımız.
Petek sadece tozlu, o kadar kirli değil. Oo, iki kanat hem oradan açılıyor hem oradan bak. Aç orayı da.
Tertemiz.
Gördün mü ne kadar rahat bak.
Nasıl bir balkon o öyle?
Fransız balkon.
Bilmesen şaşardım.
Hiç Fransa'ya gitmedim ama oradaki balkonlar böyle mi?
Saçmalama, daha dün kahvaltı yapmadık mı orada?
Allah seni kahretmesin. Bu Fransızlar hiç balkondan anlamıyor.
Mutfakta da bizi kruvasanlar bekliyordur belki Kadir.
Balkon dedim böyle mi olur?
Bak kitaplığımız da varmış.
Buraya küçük tüp bile koyamazsın ki bir şey kızartasın. Evet, bence mutfağa gidelim Sinem.
Gidelim mi? Tamam.
Daha bakacak mı bir yerine? Yeter, gel.
Aa, yeterli bu kadar.
Zaten temizlerken göreceğiz.
Sinem Hanım'ı mutfakta korku filmlerini aratmayacak bir manzara bekliyor. Her yere yığılmış ve küçük tepecikler oluşturmuş bulaşıklar buzdağının sadece görünen yüzü. Ayrıntılara girdikçe toz içerisindeki dolaplar, yağ bağlamış evye, pislik içinde yüzen zemin ve fayanslar birer birer meydana çıkıyor.
Bir koku var, alabiliyor musun Kadir?
Vallahi. Maskenin altına biraz zor alıyorum ama.
Bu kokunun kaynağı sen misin yoksa Kadir?
Ya saçmalama de. Tövbe tövbe.
O yüzden dedim, bak anladılar.
Yüz küsurat bölümdür.
Neyse tamam sustum. Hadi o zaman iyice bir inceleyin mutfağı. Ee Kadir, ne düşünüyorsun mutfakla ilgili?
Burası öğrenci evi mi?
Evet.
Belli makarnalardan.
Yıkanacak çok bulaşık var. Önce çer çöpü toplarız.
Ama bir şey değil mi? Makbule ablanın ilk yorumu.
Ne dedi?
Esiya zaten burada çok bir bulaşık yoktur. Yani dolaplar da temizdir. Bak ben sana söyleyeyim.
Bak.
Buzdolabının içini silmesi gerekiyor. Dolapların içini silmesi gerekiyor. Ben de iyi puan almak için.
Tuuu, perdelere bak Kadir.
Camın arası menfez çok kötü olmuş zaten.
Evet.
Ne düşündüğünüzü bana da söyleyin.
Mermere de hiç bez vurmamışlar.
Dış ses berbat burası dış. Ay yağlara bak Kadir. Ay, nasıl temizlenecek?
Aspiratör çok kötü. Aa bak bak.
Kadir.
Aspiratör bu. Artık o kadar da yağ olacak.
Zaten evdeki en yağlı şey aspiratör herhalde.
Al işte bak, bir de uğraşma, uğraşacak bir şey yok diyordun.
Bu kısım. Ocak çok kötü.